Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Kalekol map'inde oynuyoruz. Dün oyuna büyük bir güncelleme geldi. Oyuna Kalekol map'i geldi. Bu Kalekol map'inde şöyle güzel bir inceleme yapalım dedim. Bakalım nasılmış, güzel olmuş mu? Artıları eksileri nelerdir? Şurada bir kişi var. Ben onu bir vurursam ama güzel olacak. Ondan sonra incelemeye devam ederiz. Şu aşağı ineyim de oradan bir... Kankam tut. Kankam tut. Yeter artık ama nereye kaçacaksın? Bu arada videoda değilken karambit çıkardım. Hem de nasıl çıkardım? Tek bir kasa açtım. Tek bir kasadan geldi. O kadar kasa açtık, çıkaramadık. Garip ya. Vallahi garip. Ah. Abi map çok uzak. sekiz x zoom'da oynuyorum yani. O kadar uzak map. O bile yetmiyor bazen. Kuledekilere falan. Harbi map çok büyük. Ama gösterişli de yani. Güzel duruyor. Aslında bu map'i yılbaşına getireceklerdi. Acayip güzel olurdu. Yukarıda bir kişi var. Kankam ne yapıyorsun lan orada? Gel buraya. Gel buraya. Hii, nasıl vuramadım? Kıl payı kıl. Kulağını sıyırdı. Oy, ne yaptın? Diğer adam da bizim bahse gitti herhalde. Arkamda doğdu şekerim. Dur ben şöyle bir yukarı çıkayım derken şunu da bir alayım. E diğeri nerede lan? Oy, o beni vurur yalnız oradan. Biliyorum ben. Onu şuradan almamız lazım. Kafasını karıştırmamız lazım. Bomba atmaz inşallah. Oy, kalabalıklaştı lan bir an oyun. Kankam kesme beni. Gel karambitimin tadına bak. Tamam. Sen de gel bak. Başka var mı başka? Bıçak yemek isteyen başka var mı? Zorla bıçak oynattırıyoruz insanı. Ben şunu gideyim de bir bıçaklayayım. Oğlum karambitle bıçak oynamak çok eğlenceli lan. Normalde sniper'da oynamam ama harbi çok eğlenceli ya. Çok saçma derecede eğlenceli. Var mı başka? Ah be! Onunla keseydik iyi olurdu. Neyse. Artık bir keskin nişancıya bir dönüş yapalım. Oy, bacağın ikisinin arasına sıktım. Var mı kulede adam? Yok.
Ha, anam. Ah, kafasını sıyırdı. Neyse vurduk. Güzel. O o o o o o. Aşağıya bizim basayı basıyor, dikkat. Ben onu bir vurayım. O fazla oldu bence. Başka adam var mı? Yok. Ben bir kuleye çıkayım. İzin verin kuleye çıkayım. Tamam. Tamam. Onu nasıl vuramadım ya ben? Ben nasıl kaçırdım onu? Vurdular mı onu? Uy. <laughs> Adam sörf yaptı lan. Kankam ne yapıyorsun ya? Adam da beni kesiyor. Ayıp lan, ayıp lan. Nasıl kesersin? Gel, gel. Gözünü seveyim gel. Gel hadi. Yoksa ben öleceğim bak gel. Beni vuracaklar şimdi. Bir baksalar direkt öldük. Gelmedi. Öldürdüler herhalde onu. Kule sıkıcı abi ya. Bildiğin kill bekliyorum buradan. Hiçbir aksiyonu yok. O yüzden ben basmaya gidiyorum. Sıkıcı bura. Ay. Bunlar da biraz zor bastırır gibi ama bizimkiler beni korusa belki basarım. Şu sis bombamızı bir atalım da bir dikkat dağıtalım. Kaç kaç kaç. Oğlum sis bombası nerede patladı? Oha, nereye attım lan? Map'in dışına atmışım. Bakmadan atarsam öleceğim yalnız ben buna. Neyse ki bilmiyormuş. Al işte. Bekle geliyorum Paleon. Bekle geliyorum. Ya abi nasıl? Bacağın arasına sıktım ya. Kaçıncı oldu bu? Kulede var mı adam? Yok. Ama kuleye gidiyorlar. Tek yemedik. Tek yemedik, tek yemedik. Başka? Şunu alalım. Kuleye bir kişi çıkıyordu. Muhtemelen çıkmıştır ya da çıkıyordur. üç. Oy. üç, iki, bir. Çıkmadı. Nerede çatışıyorsunuz oğlum? Bir de biz görek ya. Allah Allah. Adam basaya mı geliyor? Aha gördüm. bir iki üç. üç nerede? üç. üç istiyorum. Ah be, mermim bitti. Combo zaman aşımına uğradı. Olmaz. Baştan say. bir. Lan. Lan basayı basmış adam. Alo. iki. Hadi üçlü. Kulede. O benim. O benim. O benim milletimindir ancak. Ver bana onu. Adam çok ince bakıyordu. Arı vurmaz zor onu. İşi biliyor.
O işi biliyorsa biz de biliyoruz. Bakayım. Nereden çıkıyorsun sen kanki fazla? Ha, buradan mı çıkıyorsun? Abi ya. Vuracağım onu. Deli etti beni. Bekle lan. Bekle, geliyorum. Ecelin olacağım, bekle. Vurdular mı onu? Herhalde vurdular. Gel buraya. Gel buraya. Allah ceza vermeye. Basayı basacağım ya. Bakayım. Birincilik gidiyor. Basayı basıp bol bol kill kasmam lazım. Geldim kanki, yardıma geldim. Relax. Şuradan bir bombamızı sallayalım. Oturan nasıl olmaz? Oy. Büyük botluk yaptım yalnız. O adam bana geliyor. Sıkıştım. Yukarıda, tepede. Tepede bir kişi var. Tamam, onu aldık. Oğlum o tepedeki nereye gitmiş lan? Dur. Oy. Oğlum nerede duruyorum lan? <laughs> Eee efsane. Oy. <laughs> Mükemmel yer buldum bak. <laughs> Harbi mükemmel yer buldum. Bomba attı bak. Tamam. Ah be, adamın önüne düştük. Leblebi gibi düştük ya. Kulede mi? Onu nasıl vuramadım? Mermi cırdı cırdı. O beni vurdu. Orası çok güzel yer ya. Eğilince sahada kafan çizgi gibi gözüküyor. Vurması bayağı zor oradakileri. Bura bayağı iyi de biraz da riskli ama bombada falan lık gidersin direkt. Geliyorum kanka, bekle, vuracağım seni. Şu yukarıya bir çıkayım. Tamam, bir. Bizimkiler baseyi mi basmış? Aynen, iki kişi baseyi basmışlar da biri öldü herhalde. Şu yukarıdan bir kişi çıkacak. Bir, iki, üç. Lan bir kere de tutsun ya. Geldi. Gel. Ya biliyorum abi, içime doğdu içime. Hile yok, içime doğdu. <laughs> Hile diyenler oluyor, hile değil, içime doğdu. Smoke attılar. İçeriye baskın yapacağım da mermimi değiştireyim önce. Sol taraftan yukarıya çıkan oldu. Şuradan sessiz sakin. Keseyim kankimi. Lan. Aa! Utanmaz bir de bomba atıyorsun. Kanka yukarıda adam var. Bir. Bir. Bir de kaldık ya.
Ne güzel bastıydık da yukarıdaki beni gördü ya. Herhalde bekliyormuş o beni. Ses vermedim ama. Sen burada mıydın? Oraya kadar bomba gitmez ki. Neredeler? Adam görmek istiyorum. Göremiyorum. Adamlar görmesi çok zor. Karınca gibi gözüküyorlar yani. Scope açmadan imkansız gibi bir şey. Bir kuledekiler çok belli oluyor. Şurada bir kişi mi var? Yok. Kankam ben de bomba atmak istiyorum. Şunu tutarsam tutmadı ya. Kaça kaç? otuz on dört. Birinciliğimiz gitmiş. Alo. O kuledeki beni vurur yalnız. Oraya iyi yuva yapmış. Oğlum bir çık şuradan ya. Bir çık şuradan ya. Adam vuralım. Birincilik gitmiş mi? Oy. Kanka o bir kere olur. O bir kere olur. Şu kuledekini de vurursak iyi olacağız diyeceğim de adam orta kuleye sızmış. Kuleye diyorum. Eve sızmış. Onu vurdular mı? Onu vurdular da şuradan bir kişi sızıyor. Ah be, vuraydık iyiydi. otuz bire on beş bitti maçımız. Map'i gerçekten çok güzel yapmışlar. Yapanların eline sağlık. Favori map'lerimden birisi olabilir. Belki limandan sonra. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle gameplay videoların daha çok gelmesi için yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.